Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Börücek'in çerez tatlısının tadına bakacağız. Ee, şöyle aslında birazcık yedik ama yine de size göstermek istedim. Bunu Grocery'den mi?
Groseri.
Grocery'den satın almışız. Fiyatını bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Kapağını açabilir misin?
Tabii.
Şöyle. Ay. <laughs> Kameradan bakınca. İçerisinde fındık, fıstık, yer fıstığı. Üç çeşit mi var? Şimdi badem de var.
Badem de var.
Tam bir zengin tatlısı. En sevdiğimden.
İsmi ne onun?
Hmm.
Bürücek. Atom bombası mı ya nedir?
Güzel. Güzel.
Yani ballı kuru yemiş gibi bir şey.
Ama yani bana yer fıstıklı yeri geldi. Yine de güzel. Beğendim. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.